Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber çorba yapalım. Buraya yarmamızı koyduk. Yarma, buğday, dövme hepsini de diyoruz arkadaşlar. Yarmayı koydum, kaynatacağım. Ayranlı çorba yapacağım. Arkadaşlar bayram için çorba yapacağım. Arkadaşlar nohutlarımı kaynattım. Böyle sıcak nohutu kaynattım. Nohutum fazlaydı, kaynattım. Biraz da buzluğa koru. Yarmalarımız burada kaynasın. Arkadaşlar çorbamız kaynıyor. Birazdan nohut koyalım. Bol nohutlu olsun. Arkadaşlar bu kadar kaldı. Bunu da buzluğa korun. Güzel kaynadı. Şimdi de üzerine nane koyalım, dökelim.
Arkadaşlar çorbamızı dinlendirdik. Şimdi çorbamızı buraya boşaltalım, soğusun. Sonra ayranını koyalım, yoğurdunu. Bol nohutlu, bol naneli. Bayram için olmazsa olmazlarımızdan. Bu burada soğusun. Soğuduktan sonra ayranımızı koyalım, yoğurdumuzu, ayranımızı. Çorbamız soğudu. Şimdi de burada yoğurdumuzu çırpalım. Yoğurdumuzu koyalım. Arkadaşlar burada da şerbet yapalım. Hazır yufkamız var. Ondan tatlı yapalım. Böyle şekerimizi koyalım. Önce şerbetimizi kaynatalım. Soğusun. 2 3 4. Arkadaşlar 4 bardak da su koyalım.
2. Suyumu kaynattım. Daha çabuk olsun diye. 3, 4. Birkaç damla da limon suyu koyalım. Tenceremizi ocağımıza alalım, kaynasın. Arkadaşlar, tatlımız için de ceviz almıştım BİM'de. Simbat. Cevizi çok güzel. Bir paketini buraya koydum. 2 paket almıştım. Böyle bir paketini böyle ezdim, koydum. Bunu da koyayım. Rondodan geçirelim. Arkadaşlar şöyle tatlımız için sıvı yağını koydum buraya. Biraz da margarina koyalım. Hazır yufkadan tatlı yapalım. Arkadaşlar yufkalarımızın üstünü örtelim. Kurumasınlar. Şöyle bir tanesini alalım.
Arkadaşlar, tatlımızı yaptık. Tepsiye koydum. Şimdi de üzerine yağını dökelim.
Arkadaşlar ısıtılmış fırına verelim. Arkadaşlar tatlımız pişti. Şimdi de şerbetini dökelim. Arkadaşlar tatlımız hazır. Tatlımızı keselim. Sizle beraber tatlımızı da keselim.
Tatlımız böyle oldu, güzel oldu. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Çorbamız da böyle oldu. Arkadaşlar, bizlere afiyet olsun. Sizler hakkınızı helal edin. Rabbim cümlemize nice nice sağlıklı bayramlar göstermeyi nasip etsin. Rabbim bu illeti milletin içinde kaldırsın inşallah. Sağlıklı, güzel bayramlar görmeyi nasip etsin hepinize inşallah. Sesimi duyan herkesin bayramını kutluyorum. Rabbim nice sağlıklı bayramlar görmeyi nasip etsin inşallah. Hayırlı bayramlar.